Hadi. Görmüş olduğunuz marketi tamamen yapay zeka yönetiyor. Burada çalışan yok. Kasiyer. Aa hem diyorsun ki yorum yapan adam yorum yap Ben öyle yorum yap demedim. Mesela şu videoyu izliyoruz Amazon Fresh hakkında alışveriş sistemiyle konuşurken yorum yapmanızı istiyorum. Hay kafanı seveyim yok. Her şeyi kendiniz yapıyorsunuz. Amazon Fresh efendim. Hiç kimseye gerek kalmadan, hiçbir çalışana gerek kalmadan, hatta kasaya da gerek kalmadan aldığınız ürünü alışveriş sepetine attığınızda size fiyat fiyat. Şimdi arkadaşlar Amazon Fresh diye bir şey açılmış. Amerika'da var mı, başka yerlerde var mı bilmiyorum. Her şey akıllı. Alışverişi kendin yapıyorsun. Kasiyer yok, hiçbir şey yok. Gerek kalmadan hiçbir çalışana gerek kalmadan, hatta kasaya da gerek kalmadan evet, aldığınız çünkü... ürünü alışveriş sepetine şey... attığınızda size fiyatını ya da işte toplam ücretini falan hepsini yazıyor. Yani aslında kasiyerinizde de çalışan da her şey alışveriş sepeti. Şimdi efendim içeriye bir girelim. Bu iş nasıl oluyor? Şeye <laughs> bak hemen çalarlar diyor ya. Çıkalım. çıkalım. Yani aslında ya yani ne diyeyim işte önümüzdeki yüzyılın alışverişi gibi bir şey olacak herhalde. Göreceğiz efendim. Buyursunlar içeriye dağılalım. Bu arada. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve de abone olmayı unutmayalım. Buyursun efendim Amazon Fresh. Evet efendim şimdi arabamızı alalım bakalım. Okay. App, App'ini kullanman gerekiyor. Evet chatten birini okudum. Kasiyer gene var ama tercih meselesi. Yani bizim Migros'lardaki aldığını kendin öde kısmı var ya barkodunu falan okutuyorsun. İnsanlar toplanıyordu. Onun taşaklı versiyonu gibi bir şey. Benim anladığım kadarıyla. Tamam, eee ta, okey. Okey, tamam. Sıkıntı yok. Kabis kobo kobo. Geçti tam konu. 10 dakika oldu. hah Migros Jet gibi bir mevzu var ya, onun gibi bir şey. Ama cihaz efsane olmuş, bak izle. Uh -huh. Okay. <laughs> Efendim telefonumuzdaki Amazon uygulamamızı açıyoruz. Fresh and Store diye bir sekmesi var şurada. Oraya tıklıyoruz. Tıkladığımızda bir barkod çıkıyor. Şimdi bu barkodu akıllı alışveriş sepetimizde tanıtıcı yok. Bir tanıştıralım. Buyursunlar. Okuduk. Signing you in diyor. Evet. Şu anda get started. Başlayabiliriz diyor. İstediğinizi buraya koyuyorsunuz. Şimdi birazdan ürünleri koyacağız. Her koyduğumuza nasıl tepki veriyor göreceğiz. Buyursunlar efendim. Alışveriş başlasın. Çok ağırlı ya. Türkiye'de bunu amına koyarlar harbiden ya. Bak. <laughs> Aklıma çok çılgın şeyler geliyor. Hep beraber bulalım şimdi o açıkları. De ağır bayağı. Öyle ufak tefek bir şey de değil yani. Gerçekten. Hakikaten de güzel. Şöyle uzaktan bir göstereyim size. Yani oturak. Şu ekranı sökmezler seni. Hakikaten burada dashboardunuz var. Her şeyi buradan görüyorsunuz. Bunlar da sensörler efendim. Gördüğünüz gibi ürünleri koyduğunuzda fiyatını gösteriyor. Açıklamasını yapıyor. Şimdi burası da bayağı bir büyük. Şöyle göstereyim. Öyle ufak bir yerde değil yani. Bayağı bayağı büyük. Oho tertemiz. Yeni de açılmış fıstık valla. Aha nereye sıcaklar bölümü. Hemen bir okutturalım bakalım ne olacak. Evet efendim ilk böyle sağ baştan sayalım. Şu ürünü alıyorum. Gördüğünüz gibi üçlü kağıt havlu. Şimdi bunu buraya sokuyorum. Ah, tanıdı. Gördüğünüz Peki gibi şey üçlü oldu. kağıt havlu. Abi ne güzel ya. 4.79 şöyle koyduğumu düşünün. Şöyle yan tarafa. 4.79'u kendi kendine ekledim Altta da yazıyor. Peki ben bu ürünü istemiyorum. Vazgeçtim ne olacak? Bunu buradan çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi çıkarttım. O ürün silindi. Hiçbir şey yok. doğru sıfır. Şimdi bu market tamamen RFID'lerle ve sensörlerle yaşayan bir market aslında. Burada birkaç tane çalışan var. Yeni olduğu için burası. Ve yardımcı olmak adına burada çalışıyorlar. Mesela buraya Alexa'yı koymuşlar. Hi Alexa. Where can I find the popcorns? Find popcorns at all 13. Ha işte bak. Mis gibi. Dibindekini sordum gerçi uzağa gitmeyeyim diye ama fıstık gibi soruyorsun cevabını veriyor abi. biliyorsun aisle'dan onu buluyorsun işte 13. aisle reyon 13 13 hepsi 13 bir Bundan 13 de Mesela şuradan madem burası RFID ile yönetiliyor. Her şeyin yeri belli değil mi? Ben buradan bir tane Clorox alayım. Clorox'un fiyatı 2.89'muş. Bakalım şuraya attığımızda ne olacak? Evet. Tanıdı. Clorox dedi. Hemen hesabımıza geçti. Şunun içine şöyle koydum. Hesabımda şimdi 0, Clorox var. çünkü oraya oturttum. Alıp şuraya bırakayım mı? Biraz daha ileride bırakalım. Tamam. Bunu böyle şey yapasım geldi böyle. E, e, error error yaptığına kadar indir kaldır indir kaldır. <laughs> Bakalım ne olacak. Şimdi madem bu RFID yok. ile yönetiliyor. Bizim Clorox'umuz başka bir yere gittiğinde yine hesabımızdan düşülecek mi? Bakalım görelim. Şimdi buraya bırakabiliriz. Şu tight'ların yanına koy mesela. Tamam. Oradan aldın. Evet. Onu oraya koydun. Bakalım. Evet yine de düştü o, hesabı. Düşer o canım o bence Çünkü rafla ilgili bir şey onun değil. onun aslına bakarsan rafla alakası yok. Buradaki sensörler onu görüyor içine girdiğini. Ama oraya değil benim çantama da girebilir. Aynen öyle. O... <laughs> i̇şte Türk haklı. Hepinizin dakika birden düşündüğü şey. Çantama girebilir. E bu zaten standart marketten bir şey çalmakla aynı duruma geliyor diye düşünüyorum. Evet kasiyer, yani. olsa, da, kasiyer olsa, olsa da olmasa da o kasiyer olsa da zaten yani. çalarsın yani istesen. O aşamaya geldikten sonrasının bence bir önemi yok. Bunun parodisini, parodisini yapmışlar abi, ben sana attım zaten. Öyle mi? Ne parodisini ha. yapmışlar? Amazon Go'nun işte bunun parodisi var. Bu aşırı tamam. komik bu arada. İzleriz. Sonra Hayır bence onu görüyor yani. Görüyor, o ayrı evet. ama buradaki asıl olay buradan alıp içeriye koyması, içeriden alıp çıkartması. Çünkü neden? Yani burası şu an bence hırsızlar çok açık. Eğer o kadar izleniyor ve şey yapılıyor olmasa zaten böyle bir açmak mümkün olmaz diye düşünüyorum. Aynen öyle. Sen şimdi dondurma mı istiyorsun? Evet. Hadi bakalım bir tane dondurma al. Biraz dondurma alsaydın zaten diye. Dışınları aldım Peki, beğendim. Peki yan yana iki tane He. ürün koyarsak mı? Deneriz dedim. Koy anda. ya işte hepsini denemek istiyorum şu an. Oraya spamlansam deneyeceğim anladın mı? Böyle 10, <laughs> 10 tanesini aynı anda bırakacağım içine mesela ne oluyor? Bir mi içine? Sana Sen bir tanesini okuyor. Tek tek aman. Tamam. Tamam. <laughs> Düşsene. Ha, Aa bak. Dur ne oldu? Heh. Tek tek dedi aman dedi. Deniriz dedim koyayım mı içine? Ha. koy bakalım. Tek tek aman. Tamam. Tamam evet. Hata veriyor olabilir bu arada. Alarm falan çalıyordur O geldi ben. burada. <laughs> evet. O da tamam, o da tamam. O o da tamam. cukkur cukkur hepsini Sen aldı. Sensörle falan bağlantı içerler. Tamam, tamam. Evet bu arada bunu buradaki çalışanlardan okay. aldım. Dondurma için soğuk tutacağı bu. Soğukta <laughs> tutuyor. Güzel bir şeymiş. Bunu aldım böyle. Evet efendim şimdi 3 tane ürünü attık. 449 dedi. Demin bir tane tapatıyor almıştık. Tapatıyordan vazgeçtim. Çünkü onu Amazon'dan zaten sipariş ettim. Fiyatlara geleceğiz. Dur bekle ben bir iki video koydum. Bir güncel 2020 bin araba fiyatları, market fiyatları falan. Dur sen daha. Dur. O yüzden gerek yok. Tapatıyor'yu dehledim. Şimdi burada çalışanlar görüyorsunuz. Demin bahsetmiştim. Onlar insanlara yardımcı oluyor diye. Aynı zamanda bir de bu çalışanlar şu gördükleriniz efendim normal telli arabalar da var insanlar onu da alabiliyorlar gayet mesela bu arkadaş ondan sonra bu arkadaş bunlar Amazon çalışanı ne yapıyorlar online sipariş verenlerin siparişini hazırlıyorlar gördüğünüz gibi şöyle 3 tane arkadaş var kim online sipariş veriyorsa market siparişi online siparişlerini hazırlayıp evlerine yolluyorlar Amazon Fresh sadece buradan aldıklarınızdan ibaret değil aynı zamanda Abi İngiltere'deyim bir eşya alırsan ve okutmazsan kapıda ötüyor onlar. Nasıl ötüyor lan? Nasıl yani? Olabilir oğlum bu teknoloji varsa o belki ödenmemiş olduğu zaman ee, ne bileyim kapıdaki sensörler her ününde bir... bir şey vardır abi e, sensörumsu bir şey vardır. Onu oradan okutmazsan o deaktif olmuyordur kıyafet mantığı. Öyle ötüyordur. Dur bakalım Tabii ki online'dan da sipariş Şimdi deminkini göstereyim size. Tapatıyor. Yani şu var ya. Benim favori acım. Meksika'nın kralı. Lan bu burada 75 lira lan bu. Bir numarası. Ve dünyanın bence en güzel acılarından bir tanesi. Sağlam da acıdır bu arada. Ama mideyi yormaz. Kimseye bir zarar yok. Sadece acıdır. Öyle bir sorunu var. Bayılırsınız. Keşke bir deneseniz ya gerçekten. Ya da Amerika'da izleyenler varsa eğer burada mutlaka denesinler. Çulula mulla. İkinci tercihim de Çulula'dır bu arada. O da sirkesi azdır, güzeldir. Ama bir numara tapatıyor. Tamam, tamam Buyurun. Evet. <laughs> tapatıyor Tekrar geldi. Demin senden vazgeçmiştim. 0.69 sent. 69 sent. Aa bu arada 0.69 sentmiş ya. Çok güzelmiş ya tapatıyor. Oha 69 ya. <laughs> yani sent. Sen şey Vallahi Yalnız bedafadır. E Açılış sebebiyle çok indirimli fiyatlarımız var <laughs> <olarak gülüyor> efendim. Peki hayatım. Şimdi şey her şey çok ya. güzel. Bunların üzerlerinde fiyatları var. Şöyle alıyorsun. Gramajı belli. Bu gramajın fiyatı belli. <laughs> şimdi şeye geliyor. Hani böyle at, ne bileyim kiloyla alınacak ürünler. Ne bileyim muzuydu, domatesiydi. O mısırlı değil Bak değil şimdi izleyin orayı. Tamam, orayı güzel. gördüm Güzel. ben. Batonda, Atalım mı? Patat. At. O da gitti. Hızlı gittiği için görmedi galiba. Çok evet tanımadım dedi. Mi? Evet sen evet. çok hızlı attın. Ha, şimdi gördü abisi. Şöyle oldu. Bunlar bir yandan tartı arkadaşlar. Bakın attı sensörü görmedi. Ama bir 200 saniye sonra dıt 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 dedi. Önceden koyduğu ve eşleştirdiği ürünlerin ekstrasından bir ağırlık olduğunu algılayıp uyarıyı verdi. Çünkü okutamadı onu. Enteresan. Evet dedi ki onun da fiyatı neymiş? 1.79'muş onun da fiyatı. İyiymiş de ha. Yani Ama şöyle kaç 10 tane yakın var. 10 tane falan var galiba. E 10 12 taneymiş. Açtım sesim on iki daha tane. iyi olması Teko. lazım. Ekma, tortiyası daha doğrusu efendim. Şimdi doğrusunu söylemezsek taşlarlar adamı Ama Biliyorsun. bence şöyle bir şey var. Ee, hani normalde marketlerde bizde de Migros'ta falan kendin geçiriyorsun ya evet. orada hem ürünü geçiriyorsun hem kilosunu alıyor şimdi az önceki gibi bence attığımda görmezse çıkamazsın buradan ağırlık fazla olur çünkü doğru ama bunda şöyle bir şey var Aha. şimdi bu ürünlerin demin de dediğim gibi tamamlayayım cümlemi gramajları belli gramajlarına göre fiyatları belli her şeyleri belli evet. değil mi bunu çok rahatlıkla alıyor peki, peki elma armut kel mahmut ne olacak bir de onlara bakalım bu arada burası da hiç küçük bir yer değil ya. Öyle Amazon'un yalandan bir marketi değil. Abi Çok büyük bayağı bir market. Bizim şey, Buradaki metro kadar var lan. Çok fazla. Her şey var. Çünkü Amazon tamam. önceden Amazon Go diye bir şey yapıyordu. Yine aynı sistemle ama bu <laughs> ihtimalle. Şine. Tamam. Bakayım. Şu mu? Aa, arkada evet. evet. Şimdi bunu alıyoruz. Efendim. Evet. de bunlar. Bunu böyle poşetliyoruz. Poşetleyemedim ya lan. Tabii sonra benle dalga geçersin ters açıyorsun diye. <laughs> 94 0, 0 11. 11 muzun. Bakalım efendim. Evet bir tane muz gördüğünüz gibi. Kuantit diyor kaç tane var abi burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var değil mi? Şimdi sen oraya 6 değil 5 yazarsan o zaman ağırlık devreye girip ötüyor gene. 1, 2, 3, 4, 5, Keşke 6. Keşke denese ya. Doğru mudur? Doğru. Doğru. Şimdi diyor ki bunu buraya diyor koy diyor. Kendi okeyleyecek şimdi evet, herhalde. Bunu buraya koyduk. 6 tane muzu. Buraya okey geldi. Evet. Kuant dedi. Tıkladık. 1.50. 6 tane muzumuz 1.50 dolardan içine girdi. Ama ağırlık hesaplamadı ki? Arlı hesaplamaz abi bunda sayıyla satıyor. yeah. Yani. ya bizde ıspanak oğlum. gibi marul ama, gibi. Ama şöyle düşün e, oğlum o zaman sen 20 tane muz aldın 2 tane kuantiti yazdın oraya. Bence illa ki bir, bir ağırlık aralığı vardır oğlum mümkün değil yani 0 gram değil de işte atıyorum bir muzun tanesi ne kadar dedim ki 80 gram atıyorum şu an onu böyle 50 ile 90 arası bir algı yarattırıyordur o içinde algoritması vardır bence. E, üzümü nasıl mesela koyacağız bu, oraya? Üzümün, Üzüm bak, ağırlıkla bu, ölçülüyor. O ağırlıkla dur bakalım. Aslında bakarsan ne oluyor? Bu tür ürünler de böyle olur. Hadi bir de elma alalım. Ben çok Anne. sevdim ya. Yani. Ha bak elma. <laughs> Amazon'da uyanık tamam. ha. Millet de böyle sevdiriyor oyuncaklı işleri. Geçirip geçirip duruyor affedersin. Sana oyuncaklı iş çıktı. Şu domatese bakalım. Ne kadarmış? 2.99 ödüyor. 2.99 dolar bilmesi lazım. O zaten direkt net evet. ürün. Hemen gördü. Şimdi hesaplıyor. 2.99 doğru. Bu da güzel. Ee... Ablacığım ne vereyim sana? Patlıcan var, biber var abla. Ben şeyi merak ettim. Taneyle alınan değil de kiloyla alınan. Mesela <laughs> kiloyla bir şey alalım. Adet girmeyeceğiz nasıl olacak? Bana da bakalım. Tamam mesela. Mesela e... brokoli, beyaz lahana şu tarafta var. Şimdi şunlara bakalım. Fiyatlara bak bakayım. 4 dolar şu şeyler. zincirler Kaktüs leaf. Oluyor. E i̇şte o kaktüsün te, çit, lan kaktüsün kendisi i̇çi. içi değil lan. İçi mi acaba? Yapra işte. Yaprağı işte. Yaprağı ya yaprağı. Yani. Yaprağı. Ne işe yarıyor abi ya, kaktüs yaprağı ne satıyor? 40-65'miş bunun kodu. Şimdi gel, böyle. Hemen göstereyim şuradan. Şimdi mesela bunu da kiloyla yapalım. Değil mi? 40-65 Ürünün kodunu girdi. Dedik. Tamam Diber çıktı. Bak, libresi 1.98. Yarım, evet. Yarım kilosu 1.98. Libresi. Tamam onu tamam. kendimi tartacak şimdi. Tartacak. Evet. Şimdi bunu böyle koyuyoruz. O tartıyor onu. 1.11 diyor. Çok güzel ya. Doğru. ya. bu Alkışla damına kuyruğu. Şimdi bir de sağlamasını yapalım. Gel. Bakalım doğru mu tarttı. Bir araba nasıl tartabilir? Şöyle koyduk. 1.12 dedi. 11. Aynen doğru. doğru. Evet doğru. koy. Anam avradım olsun bir yer yanıyor evde. <laughs> bu, bu koku ne? Bu koku çok farklı bir koku. Abi kazan da ayrısı. Gelirse oradan gelir. Yuh oğlum kıyamet senaryosu. <laughs> koku ne lan? Cam açık mı? Oradan bir baksan dışarı. Allah kahretmesin dışarıdan geliyormuş ya. 105. katta barbekü yapıyorduk abi. Kusura bakma. Arkadaş bu çok değişik bir kokuydu ya. Neyse. Koyduğumuzda aynı şekilde 1.11 olarak tarttı. Okey diyorum. Kabul ettik. Aldı. Geldi. evet. Bak mis gördüğünüz gibi efendim alet hem okuyor hem tartıyor kodun da girdiğinizde neyin ne olduğunu görüyor. Aslında <laughs> iyi mi kötü mü bilmem uyar mı gün kasiyerlerin... Şimdi burada ya, kasiyer mesleği devreye giriyor. Yani kasiyer işte çalışanların işi elinden alınıyor. her Şey akıllıya dönüyor muhabbeti var. Ama sistemi iyi düşünmüşler şimdi yalan yok yani sistem çok tatlı işliyor. İşini bitirir ama kaliteli hizmet almak istiyorum, düzgün hizmet almak istiyorum. Karışmasın kardeşim benim ürünümü alıp alıp fırlatmasın. Ben onu alayım elliyim benden başka kimse ellemesin diyorsanız da ki bu dönemde pandemi döneminde o da önemli bir şey. O da bir şey devam. Yani aslında bakarsanız güzel iş. Ben çok sevdim. Geleceğin işi bu. Efendim kasalar bomboş gördüğünüz üzere. Çünkü sadece e, siz isterseniz buradan check out'unuzu kendiniz yapıyorsunuz. İsteyen buradan da yapabiliyor ama buraları boş bırakmışlar. Buralar sadece görüntü yani başka bir şey değil. Orada bir tane var kasiyat. Bu abi fıstık gibi, misler gibi ürününüzü alıyorsunuz. Buradan çiçek gibi abi ya. Hiç gerek yok başka bir şey ya. Ne gerek var abi? Al buna. <laughs> ya ne gerek var ya? Her şey, şey doldur. Fıstık gibi kullan. Tartıyor, ölçüyor, biçiyor, sokuyor, çıkartıyor ürünleri içine. Her şeyi yapıyor. Yanlış yok, hata yok. Misler gibi yani. Zaten diyorum ya işte geleceğin olayı bu. Matbaada arkadaşlar da siparişleri hazırlayan arkadaşlar Demin de bahsettiğim gibi. Bunlar da yöneticiler böyle adamlar da. Bu. He bak kasiyerler yok ama insanlar başkalarının online siparişlerini hazırlıyor mesela. Normalde bir markette kaç kasiyer olur? 4 mü olur? 3 mü olur mesela böyle bir yerde ya da 6, 7. Onun yerine belki de online siparişleri hazırlayan 15-20 adam var mesela orada olması gerekiyor. Ay, Mecburen yani sonuçta burada bir şeyler ters bir şeyler olabilir. Bu arada o kadar temiz, o kadar düzgün ki burası yani gerçekten de onun dışı gelecek yer. Hakikaten efendim. Çıkıyorlar. Ö... Efendim. Dayı neye baktın acaba? Niye anladın Sıramızı öyle? Yine gibi. aynı şekilde uygulamamız üzerinden yaptık. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim gayet güzel. Millet dışarıda sıra bekliyor buraya girmek için. En ya biz nereye girişim. gitsek arkamızdan kuyruk getiriyoruz zaten. sürtüyoruz maşallah ya. <laughs> Gündüz gittik akşam çıktık ya ne kadar kaldıysa içeride. <laughs> Valla bilmiyorum yani değişik. Aslında zaman geçtikçe nelerin ne kadar imkan sahibi olabileceğini görüyorsunuz ya. Teknoloji artık sınırı yok lan teknolojinin. Evet. Pata küte ilerliyor yani çok değişik. Ben bak dün geçen gün işte şeye sardım. Tekrar izleyeyim diye. Black Mirror'a. Black Mirror'ın her bölümünde bir gereksiz teknoloji vardır. Böyle telefonlar gözlerden geçmişe gidersin son 24 saatini izlersin falan. Bana hiç uzak gelmiyor artık. Onu izlediğim zaman böyle diyorum ki ulan olur ya 5 sene olur falan diyorum. Evet bu arada Black Mirror harbiden her bölümü film tadında çok enteresan bir dizi ya. İzlemeyenler varsa izlemesin. Yorumlar. Bizim buradaki Bimler'de insansız 15 dakika bekliyorum kasiyer gelmesi için demiş. Türkiye'de işsizlik aldı başını gidiyor. Bu sistem Türkiye gelse işler hepten kötü. Eee, yine de çok iyi demiş.